Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Poppy Playtime oynayacağız. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, açıp zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok mutlu edersiniz. O zaman hadi başlayalım. Yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi burada Poppy Playtime'dayız gördüğünüz gibi. Ve oyunu bitirmeye çalışacağız. Eminim ki korkmayacağım. <laughs> Korkmayacağım. O zaman hadi başlayalım. Evet, oyunumuza başladık. Ben hiç uğraşmayayım diye direkt eşyalarımı aldım ve başlıyoruz. Poppy Playtime. Sanırım elimi buraya atacağım. Bu direkt yay. Sadece şey yapmışlar. Wow! Huggy Wuggy! Ne haber? Müzik. Bakalım nasıl. Wow! Evet. Playtime. Huggy! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İnşallah birazdan birazdan yok olmazsın. Neyse. Elimi buraya atıyorum. Tabii ki de. Wow. Ee, açıldı. Tamam. Sanırım buradan bunu buraya bağlayacağım. Hemen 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 yapalım. Ee, aldım bunu. Dolayacağım. Dola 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 dola. Dolayalım. Buraya getireceğim. Wow. Huggy Wuggy yok olmadı. Neden bilmiyorum. Ha? Tekrar açacağım. Tamam. O kolay ya. Niye bu kadar kolay yapmışlar ki anlamadım. Hiç korkunç da değil ya. Allah Allah. Hiç korkunç değil ya arkadaşlar, değil mi? Ah! Evet, hiç korkunç değil, devam ediyoruz. İnşallah Huggy Wuggy bir, bir gün karşıma çıkmaz. Hiç karşıma, karşıma çıkmasını istemiyorum hiç. Gerçekten hiç istemiyorum. Huggy Wuggy beni yemesin. Karşıma çıkmasın. Lütfen. Huggy Wuggy. Tek bir şey istemiştim. Adamı işlemiyor ok. Ok, ok adamı işlemiyor. Adama ok işlemiyor. Şimdi e, sanırım orada şey diyordu. E, bateri bulmamız lazım. Yani böyle shulker'lardan green battery. Böyle böyle iki tane daha bateri var. Bir, bir tanesi şurada kırmızı. Onu da alalım. Muhteşem pro parkur yetenekleri. Eh, tamam. Kırmızı. Devam. Sarı nerede? Sarı da şuradaydı. Oynamıştım ben. Sarı da şurada. Hemen yellow battery. Devam. Huggy Wuggy beni kovalamayacak. Her şey çok güzel, çok kolay olacak. İnşallah Huggy Wuggy beni yemez. Du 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 du. Du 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 du. Acaba tamam, bunu da alalım.
Aa, Huggy Wuggy gitti. Ee, tamam. Şey düştü. Çıkamıyorum. Ha, eğilmişim. Şimdi Huggy, ben e, bataryaları açtım. Huggy Wuggy kaçtı. Ve bir tane sandık sandık düştü. Sandıktan da kırmızı yün çıktı. Kırmızı yün alamadım. Hold the light. E açılmadı. Kırmızı yün alınca. Niye olmadı? Ya niye böyle yapıyorsunuz ya? Niye açılmadı? Ay, ay formatı da. Alo. Evet. Aa, o zaman ben kapıyı kıracağım. Ya hak. Aa, olmadı. Tamam. Osman tokadı, tokadı atıp kırdım kapıyı. Şimdi yine bir bağlantılı. Şunu alalım bunu. Dolandır dolandır dolandır. Ya şak. Tamam. Geçemiyorum. Heh, eğilerek geçtim. Şimdi gidelim. Du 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 du. Bakalım ne olacak. Du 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 du. Ah! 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 Tamam. Ah! Ama böyle korkunç yapmayın işte ya. Yukarı çıkıp e, şey şurada güç kesikmiş. Gücü açmam lazım. Yukarı, yukarıdan. Tamam. Ben hayır mı dedim? Allah Allah. Şimdi sanırım şuraya elimi atacağım. Ah. Açıldı. Hemen gidelim. Aldım. Nereye doğru bağlayacağım? Şuraya. Şuraya doğru bağlayacağım. Bağladım. Şey oluyor. Bir dakika. Gece görüşü iç, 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 gece görüşü iksiri içmiştim de ama şey oldu mu? Güç geldi mi? <laughs> Canım gitmedi. Güç geldi mi? Hayır, gelmiş. Gelmiş. Şimdi de bunu çevireceğim. Sanırım oyunu, oyunu oynadığıma göre. Ha! Wow, sandık gidiyor.
Sandık gidiyor. Sandık buradan geldi. Gelmemiş daha. Geliyor. Kargo gelebilir misin artık? Kargo sipariş etmiştim ben ya. Şimdi Huggy Wuggy gelecek. O yüzden ben size göstereceğim şimdi. Bekleyin. Bakın. Hız, hızı o kadar hızlı ki o yüzden yavaşlatıcı oklar aldım. Hız iksiri aldım. Ya daha ne yapabilirim? Huggy Wuggy çok hızlı. Beni hemen öldürecek. O yüzden. O yüzden ben yavaştan şunu bir içeyim. Hızlanayım. Huggy Wuggy gelince de kafasına basayım. Ah! Geliyor, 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 geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı gelecek. O yüzden ben direkt koşuyorum. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Gelecek, gelecek. Hıp hızlı gelecek. Hıp hızlı gelecek. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Bekle, bekle, bekle. Gelecek. Oradan ok atacağım. Tamam. Okumu attım, koş. Hızlıca koş hem de. Gelmeden hemen kaçmam lazım. Hemen. Hemen şimdi. Huggy Wuggy çok hızlı. Bir de bu dar, ala dar alanlarda da geliyor. O yüzden sıkıntı geliyor. Ya çok hızlı geliyor, öldürecek. Tamam, attım oku. E, geliyor mu? Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy beklediğimden daha hızlı çıktı. Yapacak bir şey yok. Bir şey göremiyorum yalnız. Bir de bekleyin, bir aydınlanayım. Arkadaşlar Huggy Wuggy'ye karşı bir şöyle bir önlem aldım. Huggy Wuggy gelmeden önce arkama bakmadan koşacağım. Gerçekten. Arkama bakmadan koşacağım. Hızlı iksirimi içmemişim. Hızlı iksirimi içtim. Hazırım. Gel bakayım Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy sarıl bana bakayım. Madem sarılmak istiyorsun. Huggy Huggy'nin e, Türkçesi sarılmak. <laughs> Sarılmak. Koş. Arkana bakmadan koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gelecek. Yine çok hızlı gelecek. Benim elimde daha hızlı gelecek. Bak geliyor. Ne oldu ya? Nasıl öldürebildi beni? Nasıl öldürdü? Ben kaçmıştım. Kaçıyordum. O kadar hızlı gelemez. Ya hile var. Hile var. Tekrar deneyeceğim. Hatta ışıksız deneyeceğim. Ah, hız iksirimi içmedim.
Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. O, böyle de çok korkunçmuş yalnız. Ben böyle yaparsam geceleyin kabusu, kabusuma girer Huggy Wuggy. Cidden hiçbir şey göremiyorum. Ya bak nasıl öldürüyor ya. Sanırım oradan hani demirlerden yanlışlıkla bug oluyor, beni öldürüyor o zaman orada. Anladım. O zaman diyor ki ya da buradan geçmeye çalışsam, kapıyı yumruklasam. Hani çok güzel fikir. Buradan yumruklayayım geleyim ben. Hemen yumruklayayım geleyim. Arkadaşlar ben kazma aldım. Kesinlikle kendim kazandım. Hemen gidelim. Bence Ugi Bugi böyle bizi kazanamaz. Hatta arkama blok koyarım, gelemez. Bence çok güzel fikir. Ne diyorsunuz? Bakın burada geliyor. Öldürüyor. Tamam. Bir dakika. O zaman bekle. Burada geliyorsa ben şurayı kapatayım o zaman. Gelemezsin. Oradan gelmiyor mu zaten? Oradan gelmiyor musun zaten? Oradan gelmiyor mu zaten? Oradan hiç gelmiyormuş zaten. Oradan hiç gelmiyormuş zaten. Oradan hiç gelmiyormuş. Oradan hiç gelmiyormuş zaten. Oradan hiç gelmiyormuş. Koş koş koş. Oradan hiç gelmiyormuş, tamam. Böyle do arkada dom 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 sesler geliyor. Onun geldiğini ifadesi. Sesi. O geliyor. Yavaşla. Arkana bakmadan koşacağım. Arkama bakmadan koşacağım. Yoksa ölürüm. Cidden ölürüm. Vurdum. Hadi gelme. Hadi. Hadi. Gelme. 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 Ne oluyor? Aa, bu öldü. <laughs> Kazandım oh. Abi ne kadar çekişmeliydi ya. Huggy beni öldürüp öldürüp durdu ya. <laughs> Öldürüp öldürüp durdu. Burada da düşme riski riski fazla ha. Yani. Arkama bakmadan koşacağım. Arkama bak, arkama bakayım. Yok be, gelmiyor ya. <laughs> Gelmiyor ya. Hemen arkama bakmadan koşacağım. Arkama bakmadan koşacağım. Aa yavaşladım ya. Neyse. Aha Poppy'nin, hadi açalım. Aa! Ne oluyor? You opened my case. Benim benim şeyimi açtın. Dolabımı açtın. Dolap değil de case. Bilmiyorum. Ve sanırım oyun bu kadardı.
Gerçekten oyun bu kadardı. Umarım video ben beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle playtime istiyorsanız ya da Minecraft videoları istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp bu videoyu da beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.